Kızım, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Oynuyor mu yavrularla? Yavrularla oynuyor mu sen? Ne yapıyorsun kızım sen? Ne yapıyor bu yavrular? Hiç rahat da durmuyorlar hiç. <laughs> Evet, şunlara bak ya. Şunlara bak ya. Bir tanesi kayıp.
Ha, ben de onu diyecektim. Ben dördüncü. Baktın mı kovanın içine?
Yok, bakmadım. Bir tanesi yok. Kızım, sen ne güzel bir annesin öyle. Sen ne güzel bir annesin öyle. Kocaman yavrular. Büyüttün koca bu yavruları.